Merhabalar arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ın yeni bir bölümünde beraberiz. Okçu kulemiz altıncı seviye olmuş. İlk kere savaşmışız, ikisini de kazanmışız. Muhtemelen girip çıkmışlar kupa düşmek için. Bunları toplayalım, bunları toplayalım. Hemen şunları temizleyeyim, hemen geleyim. Evet, bu köyü temizledik. İki tane inşaatçımız boşta. Hemen bir cehennem kulemizi basalım. Yeni gelmişti zaten. Diğerine de galiba bir şey basamıyoruz. Bu şu anlık böyle kalsın. Buna bir bakalım. yüzde on beş hızlandırma, bin parlak cevher. Bu parlak cevherler falan ne işe yarıyor? Hiç hakim değilim. Son bir yıldır sadece oyuna girip ağaçları toplayıp yeşil taş kasıyorum. Hemen bunları da hızlı bir şekilde şöyle toplayalım. Burada var mı? Burada yok. Tamam. Almamız gereken tabii ki de dokuz yıldızımız var. Hızlı bir şekilde giriyorum. Arkadaşım birisi top kullan demiş. Top da kullanabiliriz. Hatta direkt onun taktiğini bir deneyelim. Uzaktan güzel vuruyor demiş. Normalde yüzde iki yüz alıyorduk, fena değildik ama bu köyü çok alacağımızı düşünmüyorum. Şöyle devleri salsak, bunu salsak. Tam olarak topun görevini bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Uzaktan vuruyor. Okçunun güçlendirilmiş versiyonu gibi. Ama okçu dört tane ve görünmez. Bu bir tane, canı da çok fazla yok galiba. Bunları kullanarak muhtemelen savunma yapıyor diye düşünüyorum. Şöyle bir yapalım. Yok, savunma yapmıyor. Bu ne yapıyor? Havana mı döndü bu? Anladım. Enteresan, bunu kaçırıyorduk bu arada, az daha öldürüyorduk. Bunun özelliğini kullanalım dedik. Birazcık geç kalmadık galiba. Tamam. Bunu bir tane daha kullanalım. Nasıl bir şey? Ha, tamam, bunu havana çevireceğiz. Anladım. Bu bir havana dönüyor, bir normal oluyor. Aslında kullanılabilir belediye binası almak amacıyla. Hepsi öldü. Bakalım yüzde elli aldık galiba. yüzde beş verir belediye binası. Vermedi. Ha, topu aldık. Sadece biraz sabır isteyen bir şey bu topçu. Evet. Yani gerçekten sabır istiyor ama. Tamam, hadi yürü. Hop içeri hop. Hop git, tamam. Yani enteresan. Topta kullanılabilir aslında. İki yıldızımızı aldık. Kaldı geriye yedi yıldızımız. Tekrardan giriyorum. Nasıl bir köyümüz var? Uzaktan bir şey yapamayacağımız. Aslında ezici uzaktan alabiliriz. Okçu kulesini de alabiliriz.
Tamam, hadi top yine kalsın. Şu ikisi eziciye tabii ki gitmedi. Bunlar da gitmedi. Bunlar zaten patladı, harika. Bunu koyayım bari. Bu da oraya baktı. Muazzam. Devleri koyalım. Evet, çok hayal ettiğim gibi olmadı girişimiz. Evet, bunun özelliğini bir kullanalım. Bu da dışarıda geziyor savaş makinemizde. En azından şu an B D binasına vuruyor. Bu da bir şey. B D binasını alacağız. Yavrum sen dışarıda ne yapıyorsun? Ya da içeri gir bak. İçeridekiler savaşıyor. Yazık günah. B D binasını aldık. İkinci yıldızı çok alabileceğimizi düşünmesem de. Bu arada havan da çok sağlam vuruyormuş ha. Evet, bunun özelliği de kalmadı. Hı, ikinci yıldızı aldık. Üçü alamayacağımız için. Çıkalım, beklemeye gerek yok. Kaldı beş yıldızımız. Tekrardan bir girdik. Ben sanki topa çok hakim olamadım gibi geliyor ama bunu tekrar okçu yapsak. Ya da hadi değişik bir şey yapalım, bunu yapalım. Cadı yapalım. Şimdi okçularla dışarıdan bunu aldık. Gönül isterdi şu eziciyi almak. Ezici birazcık sıkıntılı ama neyse, hemen şunu gönderelim. Evet, eziciye gitti. Pek hoş olmadı. Yani mecbur ona gideceklerdi zaten de. İkisini de şöyle gücünü kullanalım. Eziciden hasar yemesinler. Şimdi bu ablamız tam olarak ne yapıyor diye şuraya bir koyalım. Tamam, yarasa marasa gönderiyor. Büyü yapıyor. Fena değil. Ama muhtemelen çok güçsüzdür diye düşünüyorum ama bakacağız. Ya bunun da özelliği varmış bu arada. Canı azalınca mı kullanacağız onu bilmiyorum. Savaş makinesinin gücü fullendi, bir basalım. Şu B D binasını bir alalım. yüzde elli ol. Aa, özelliğini kullanamadan öldü bu arada. Onu görmedim. Savaş makinesine bakıyordum. Evet, bir full alamayacağız ama. Aa, o şeyin yarasaları hala vuruyor. Fena değil. Aslında yukarı vuran bir şey de kalmadı. Bize bir yarım saat daha verseler bu savaş için yüzde yüz alabilirdik sanki de. Biraz bekleyeceğim ben bunu. kırk saniye sonra tekrar görüşürüz. Evet, anca yüzde yetmiş bire kadar geldik. Hadi bunu da alsalar yüzde yetmiş beş deriz en fazla ama çok alacak gibi durmuyorlar.
Yani en iyi yol bildiğimiz yol diyerekten ben tekrardan bir okçuya dönmek istiyorum. Yani diğerlerini denemek de birazcık keyifli. Ödüllerimiz gelmiş. Güç iksiri. Hemen bunu dönüştürelim. Kahraman iksiri. Bunu da dönüştürelim. Hiç iksiri falan kullanmadığım için hepsi stokta duruyor. Geldikleri gibi. Bekliyorlar. Tamam. Bunu da değiştirelim. Hadi ne alalım bunun yerine? Hava saldırılarıyla uğraşamam. Biz aynı devam edelim. Bizim düzen güzeldi. yüzde iki yüz falan alıyorduk. Şimdi buna nereden girelim diye düşünüyorum. Hemen şunları şöyle koyduk. Bunları da böyle bir dağıttık. Yani burayı bir yok etsinler. Bu da direkt içeri girsin. İnşallah dışarıda durmaz. Harika, muazzam. Hemen şunun özelliğini kullandık. Birinci yıldızımızı aldık. Hemen bunun canı daha var. Yarıya altına düştü. Çok hızlı düştü bu arada. Onu da aldık. İki yıldız çok rahat geldi. Bence bizim taktiğimiz güzel. Ya da ben sizin taktiğinizi çok başaramadım o topla ya da o diğeriyle olanı. Bunu da aldık. Ya bizim taktiğimiz hakikaten güzel. yüzde yüz geldi mesela şu anda. Başka herhalde saldıracak hiçbir şey yok. Tesla'yı da aldık. Bunun özelliğini kullanalım, hızlı bir şekilde bitsin. Her videoda bir yüzde iki yüzümüz var. Bakalım burada yüzde iki yüz çıkacak mı? Bir top, bir tane çift top, bir ezici, bir tane de okçu kulemiz var. Şu eziciyi aslında uzaktan alabilsek çok iyi olurdu ama bunların görünmezliği devam ediyor mu? Etmiyor. Çok büyük bir hata yaptık. Evet, iki tane okçumuzu boşa gönderdik. Bunu buraya sokalım. Bunun özelliğini kullanalım. Eziciden darbe yemesin. Ezici çok hızlı alabilirse mükemmel olur. Darbe yemeden aldık. Şunun ikinci gücü açılsa da kullansam açıldı. Kullandık. Tesla'mız da var. Bu videoda bir yüzde iki yüz gelir mi acaba? Hadi be. Şunun özelliğini bir kez daha kullanabilsem ki kullandık. Evet. Bizim taktiğimiz güzel arkadaşlar. Bir yüzde iki yüz daha geldi. İşte bu ya. Topu falan ben çok başaramadım. Ama yine ara ara deneriz farklılık olsun diye. Bunun yine özelliğini kullanalım hızlı bir şekilde. Tabii ki bu videoda da yüzde iki yüz olmasaydı olmazdı. Harika, muazzam. Çok iyi. Mükemmel bir görüntü. Hop. Bonusumuzu da aldık. Hatta burayı bir toplayalım. Bir tane daha yüzde iki yüz alırsak ikinci bonusu da alacağız. Hadi girelim.
Hmm, bu köye en azından eziciyi dışarıdan alabiliriz. Şu topu dışarıdan alabiliriz. Hiç kendimizi göstermeden iki tane yetiyor zaten. İki tane de bunu atalım. Şuna yer mi? Yemedi. Şöyle. Hemen bunları da gönderelim. Dikkatleri çekelim. Eziciyi aldık. Topları da aldık. Çok güzel oldu. Hemen bunun özelliğini kullanalım. Bir savunsun orayı. Savaş makinesi nerede? İçeride belediye binasına saldırıyor. Mükemmel. Bu taktikle çok hızlı ilerliyoruz ya. Gerçekten. Bunun canı birazcık erken gitmiş. Çok ateş hattında kaldı herhalde bu. Neyse, belediye binasını aldık. Şu çift topu bir alabilirlerse derken savaş makinesi öldü. Bunun canı zaten yoktu. Bunun da savunmasını açalım. Yani buradan bir yüzde iki yüz gelmez. yüzde elliyi aldık. yüzde yüz de gelmez diye düşünüyorum ama aslında gelme şansı da var. Şu okçular çift topu alabilirse, ki alamadı. Yine de alabilirler ama. Hadi be, şunu alın. Çok az bir canı kaldı zaten. Vur bir tane daha. Evet, buradan da yüzde yüz geldi eğer vaktimiz yeterse. Buraya hemen hızlıca atlayalım. Evet, otuz saniye kaldı ve yüzde yüzü aldık. Ama yüzde iki yüz birazcık zor, savaş makinemiz gitti. Tekrardan vermeyecek. Evet, burada fırın falan var. Birazcık gerçekten işimiz zor. Ezici bizi zorlayacak. Evet, ikisini de buna göndereyim. Arkasına da okçuyu koyayım. Hızlı bir şekilde bunu alsınlar. Canı çok olanı vuruyorlar. Çok güzel ama fırın birazcık hesapsız oldu. Fırında alırlarsa ama tam ezici dibinde kalmayın da ezici bari vurmasın. Fırını hızlı bir şekilde alabilirlerse ezicide gücü kullanacağım ama Tesla da var. Bu birazcık zorlayacak bizi. Zorlayacak değil, alamayacağız. Hemen özelliği kullandım. Darbe yemiyor şu an. Okçu arka çıkarsa eğer, ki çıkmadı, teşekkürler okçu. Evet, olmadı. Ha, en azından eziciyi aldık. yüzde yüz elli oldu. Bu da dört yıldız, başka da bir şey alamadık. Ama yine de bizim taktiğimiz şu an için çok daha işe yarar. Hemen iki yıldız alıp çıkalım. Çok da uğraşmayalım buna. yüzde iki yüze gerek yok. iki yıldızdan nereden girsek alırız. Hemen şurayı bir temizleyelim. Temizlendi mi? Temizlendi. Hemen şu ikisini şuradan. Hemen ardından da savaş makinemiz. İçeri giremeden bu arada devin canı gitti. Galiba birazcık aceleci davranmış olabiliriz. Ama okçuların hepsi hayatta, çok hızlı bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Bunun hemen özelliğini bir kullanalım. İyi, B D binasını aldık. Birinci yıldız geldi. yüzde elliyi de çok rahat alırız zaten. Derken yüzde kırk dokuzdayız, aldık da.
Tamam, iki yıldız aldık ki devamına hiç gerek yok. İkinci dokuz yıldız bonusumuzu da aldık. Muazzam, burayı da toplayalım. Basabileceğimiz neyimiz var? Hiçbir şeyimiz. Teşekkürler. Çok muazzam gerçekten. Hemen buraya geldik. Bunları topladık. Bu hesapta bir yıldız toplama şeyi yapacağız yine bu ana köyde de. Onu da bir dahaki videoya bırakalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.